Hitap başkanın yoldan çıkaranlar değil, yoldan çıkan zavallılar olmasıdır. Şimdi Efendimiz zamanında oldu bu. Efendimiz Medine'ye geldi. Abdullah bin Ümey o sırada oranın kralı seçilecekti. Efendimiz gelince Efendimiz seçildi. Abdullah Ümey iman etti. İman etti. Çünkü Efendimiz'i gördü. Sonra düşündü ki oranın en zengini, en iş sahibi. İş anlaşmalarını, iş bağlama işi var ya. Evvela gelenleri yediriyor, içiriyor, içiriyor. Kadınlardan kurduğu bir yer de var. Kadınları da kullanıyor. Onlarla beraber ertesi gün anlaşmayı yapıyor. İşi böyle yapıyor. Hem içinde faiz var, hem kadını hem şeyi kullanıyor. Düşündü ki şimdi yani tamam bu peygamber ama ben buna uyarsam benim anlaşmalar azalacak dedi. Ben dedi namaza gideyim, namazı kılayım. Bakın görüyor musun? Namazda sorun yok. Kur'an okuyunca ondan okuyayım. Oruç da tutayım. Ama ben tekrar bu işlerimi devam ettireyim. Nasıl? 1100 münafık ona uydu. Çünkü zenginlikte onu görüyorlar. Kalpte olanlar, kalple kalbe bakanlar Efendimizle uyuyorlar. Dünya parasına bakanlar ona uyuyorlar. Namazda hep beraberler. Nasıl? Şimdi o zaman bu oyunlar oldu. Ne dediler? Ve in racana ilel medineti li yuhricinne a'zu minel ezel. Uhud'da da bir yenilgi olunca Müslümanlar dinlemeyince dedi ki münafıkların başı leyn racana ilel Medine, Medine'ye dönünce li yuhricinne muhakkak çıkaracağız. E'zu biz izzetler ezille bu izzetsiz olanları. Peygamberimize hata iftira etti. İzzetsiz dedi Efendimiz'e. Ya neden? Müslümanlar sözü dinlemedi. Orada bin münafık da onu dinliyor. Hazreti Ömer bunu deyince dedi ben bunu dedi kellesini uçurayım dedi. Efendimiz dur dedi. Daha o kadar kuvvetlenmedik dedi, gördün mü? Ya. Sabır. Şimdi diyor ki hemen diyor Müslümanlar 3-5 kişi olalım, gömelim bir yeri yakalım. Çıkalım, hareket edelim. İnsanları yoldan çıkaranlar toplum içerisinde açık faaliyet gösterdikleri için isimlerinin zikredilmesine gerek bile duyulmamıştır bu ayette. Onlar Allah'a bile bile ortak koşuyorlar. Allah'a kulluk edenleri engellemeye çalışıyorlar. Bu tür insanlara diyaloğa girmek bir yarar sağlamaz. Sapıklık ve dalalet artık özdeşleşmiştir. Evet. Şimdi seneler evveldi. Kendi kulağımla dinledim. O Deniz Baykal şöyle konuşma yapıyor meclisin açılışında. Biz diyor burada niçin varız biliyor musunuz diyor. Biz burada niye için duruyoruz diyor. Bir kısımlar diyor bu Türkiye'de diyor Allah'ın kitabıyla diyor bu ülkenin yönetileceğini düşünüyor diyor. Biz de diyor yönetilmemesi için buradayız diyor. Biz de diyor yönetilme. O dobra adamdı, onun için kaldırdılar. <laughs> O dobra adamdı.
Sonra da Kur'an'ı kullanıyor.
Şimdi Yasin okuyanları koyuyorlar. Ya. Onlar gerçeği kavramış olsalar bile sırf çıkarları yüzünden dalaleti terk etmezler. Diğer insanların çıkar şebekelerinin etkisi altına yoldan çıkmış olmaları üzücüdür. Bu hitap böyle insanlaradır. Evet, Mevlam bizi dünya hayatı için kayanlardan eylemesin.
Amin.
Evet. Sayfanın başı. Efemen şerahallahu sadrol İslam. Allah kimin kalbini İslam'a açmışa? Huve ala nurin bir Rabbi. O Rabbinden bir nur üzerindedir. Ya Mevlam oradan ayırmasın.
Amin.
Hemen feveylün. Yazık olsun o kimseye ki. Lil kasiyetini kulübüm. Kalpleri Allah'ın zikrinden ne olmuş? Katılaşmış olanlar. Ne demek? Allah'ın zikrinden kalbin katılaşmış olması. Şimdi mesela değil mi? Bir müzik dinleyen o şekil olana bir Kur'an-ı Kerim açsan diyor ki der ya niye açtın değil mi? Ne olmuş? Kalbi katılaşmış.
Katılaşmış.
Evet. İşte bunlar apaçık bir sapıklık içindedir. Nur kalbe girdi mi açılır, genişler. Ey Allah'ın Resulü bunun alameti nerede diye sorduk. Evet, kim söyleyecek?
Evet. O müminlere Kur'an okununca imanları artar.
Hı?
O zalimlere Kur'an okununca zulümleri azalır.
Hı. Evet. Güzel, evet. Böyle insan diyor ebedilik yurduna döner, aldanış yurduna uzak kalır. Bir adam ey Allah'ın Resulü müminin akıllısı kimdir dedi. Nasıl? Nasıl yapmışlar Efendimiz? Akıl testi mi yapmıştır? Aralarında ölümü en çok hatırlayan. Şimdi hiç böyle akıl testi var mı böyle? Şimdi diyor çocuğum diyor matematiği çok iyi biliyor diyor. Onun için de en güzel hazırlanandır. Cennet amellerin karşılığıdır. Kul iyi amellerde bulunarak dünyadan geri çekilirse bu onun için ebedilik yurduna dönüşü olur. Bir yaşta 40 yaştır. Yani 40 yaşta da adam hararetle sarılmıyorsa o yazık dedi demektir. Yani 40 yaştan itibaren hemen tamamen yönünü döndürmesi gerekiyor. Hadi bir dinlendireyim, çıkanlar oldu epey. Evet. Evet. Böyle bir profesör yazmış, ben de paylaştım onu. Doçent yazmış. Masa başında su bulunduran bireyler daha uzun yaşar. Niye? Vücudun temizliği neyle oluyor? Suyla oluyor. Yani yediğin içtiğin zararlı şeyler değil mi? Böbrekle beraber atılması için su lazım. Evde su yoksa temizlik oluyor mu? Olmaz. E şimdi ne yazsın yanına da? Masanın da Kur'an-ı Kerim'de bulundurun değil mi? Yani su içerken değil mi? Günde 3 litre içiyorsan hiç olmazsa 3 sayfada veya bir cüzde oku yazmak lazım değil mi? Şimdi tıplara hep böyle diyorum artık. Yani ilim peşine koşanlara. Yani iki taraftan da yazın. Hem ilminiz güzel olsun. İnsanlara dünyalık bir şey bekliyorlar çünkü. Dünyadan bir şey de öğrenmek istiyor insanlar değil mi? Onun yanına ahireti de ne yapın? Ekleyin. Mevlam öyle nesil yetiştirmeye nasip eylesin.
İmam-ı Gazali bakın ne diyor. Bir bakalım halimize. Yoldan geçen birine icap etmediği halde üstüne de vazife olmadığını sırf laf olsun diye. Nereden geliyor, nereye gidiyorsun? Şimdi o çok seviyor. Nereden, ne yapıyorsun? Bu diyor maleyanidir. Müminun suresinde Allah Teala diyor, müminlerin halis hali diyor, anillahvi muridun. Boş şeyler, maleyaneden, boşluktan.
Anillah.
Şimdi o soruyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Arkadaşını arıyor, ne yedin, nereye gittin? E sana ne? Sorsana namaz kıldı mı? Hangi camiye gitti? Hangi ilim meclisine gitti? Öğrendiğin hadisi anlat de bana. Yeni yaşadığın güzel bir şey anlat. Şimdi maleyane oldu mu millet oraya gidiyor. Bakıyorsun namaz tesbihatı daha yapılırken maleyane konuşma kapıda başlıyor. Tesbih çekeceğine caminin kapısında daha maleyane konuşuyor. Daha caminin kapısında. Evet. Şimdi hadis alimleri diyor ki duaların çeşitlerini öğrenin diyor. Niye? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niyazda bulunduğu birçok duayı rivayet etmiştir. Bir kişi devamlı olarak aynı duayı tekrar ederse adet haline getirdiği için manasına dikkat, hep aynı dua, hep aynı şey istiyor. E şimdi hep yemeğe gitsen aynı menü olsa yiyor musun o yemeği? Ne yapıyorsun bazen? Ne kadar mesafe kat ediyorsun yeni yemek için değil mi? İstanbul trafiğinde 2 saatte gidiyorsun. Geçen gün bir adam gitti geldi 3-4 saat bir kahvaltı. Ya evde de var peynir işte ya, ne var yani şimdi? Yani bir nefis seni ne kadar koşturuyor değil mi? Gel alim şurada var desen, git desen o zor gelir. O şeytan seni götürmez. Halbuki şeytan sana tasmayı kopmuş. Gel diyor bu buradan tat, bu buradan tat. Hayat orada geçiyor. Açıyor bir de o resim paylaşıyor. Biz burada şimdi iyiyiz diyor. Orada iyiyiz. Neredesin camide? Gel bir ilim öğren. Zenginlik mal mülk ile değildir. Asıl zenginlik gönül zenginliğidir. Şimdi arayan var mı böyle? Az oldu. O gönül zenginler az oldu. Mevlam sayılarını arttırsın. Evet. Hatırlarım Esad Hoca sohbet ettiği zaman o sokak ne olurdu? O bütün cadde dolardı. Bu tarafta Mahmud Efendi sohbet ederdi. Kaldılar mı şimdi? Gönül zengini aramıyoruz ki şimdi. Hep iş zengini arıyoruz. Evet, Hazreti Ömer radıyallahu anh ordu komutanlarına şöyle mektup yazdı. Bakalım savaş mı tarif ediyor? Dini kullarını iyi öğrenin. Sapkınlığı hak görüp ona tabi olan bir kimse mazur sayılmaz. Hakkı da batıl görüp de onu terk eden kimseye de mazeret olmaz. Hazreti Ömer'e ne deniyor? Lakabı?
Ömer Faruk.
Ne demek?
Hakla batılı ayıran.
Heh, sen çikolatalar. Evet. Bu devirde ne kadar lazım değil mi Hazreti Ömer? Değil mi? Ya. Bir mesele geliyor. Nasıl Müslümanlar kaçıyor değil mi? Ya. Efendim ne diyor? Ya Ömer diyor, benden sonra peygamber gelecek olsa sen gelirdin diyor. Kuvvetinle hem İslam'a destek oldu hem yanlış şeyleri en iyi o ayırt etti.
Evet, ne güzel çocuk değil mi? Ya. E şimdi ne yapmış? Baba ölmüş, evin yorgunluğunu, sıkıntısına eklemiş. Pişmiş çocuk, pişmiş çocuk, pişmiş çocuk. Bak ne güzel görevler görüyor. Yani o tehlikede gidiyor, o PKK'ları gösteriyor komutana. Evet.